Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Öykü, ben ve kuzenim Ecrin birlikte Hilltown AVM'ye geldik. İstanbul'dayız. Anneannemle geldik ve kuzenimle buluştuk ve şimdi AVM'ye gireceğiz. Yemek yiyeceğiz, alışveriş yapacağız. Yemek yemeyiz ya, abartmayın. Alışveriş yapacağız. Neler aldığımızı da size göstereceğiz yani. Şimdi de arabayı bıraktık, yeni gidiyoruz. İlk nereye gidiyoruz?
Bilmem, siz bilirsiniz, Öykü'ye sor.
Öykü gezmeyi hiç sevmiyor.
Hilton'a gel.
Mağaza gezmeyi hiç sevmiyor Öykü.
Ya seviyorum ben, kıyafet bakmayı sevmiyorum.
Tamam yani mağaza gezmek kıyafet bakmak zaten.
Hayır, ne alaka, Gratis var, Watsons var, onları seviyorum. Ama tişört sevmiyorum.
Tam giysi sevmiyormuş yani. Doğru mu?
Zaten çok da tişörtüm yok.
Bul işte kendini, al bir şeyler yani. Bu arada Öykü dışlanmıyor. <laughs> Ne? İlk nereye gidiyoruz?
Nereye istiyorsanız Zara'ya. Zara'ya gidiyoruz.
Tam Zara'ya.
Ya da nereye çıkarsa.
Zara'da. Tamam. İlk neresi yakınsa girelim.
Evet.
Benim en sevdiğim mağazalardan biri zaten Zara. İndirim varmış. Hemen girmemiz lazım. Değil mi?
Evet, hemen.
İnşallah bize de bir şey kalmıştır ama.
Kalmıştır. Sen mutlaka bulursun bir şey.
O kadar indirim var.
Ya sen oradan bir şey bulmazsan uyuyamazsın çünkü.
İnşallah. Geçen Zara'ya girdiğimizde bulamadım bu arada. Ay. Ecrin. Ecrin style'ı. Çok chill bir kızsın Ecrin. Ecrin'in aramızda bir yaş var bu arada.
Bir yaş mı?
Evet, bir yaş yok mu bizim aramızda?
Ne bir yaşı?
Sen 13 yaşında, sen 14 değil misin?
Bir yaş var.
Hayır, ay var.
Ecrin kaçlı?
2011'li.
Ben onluyum, bir yaş o işte.
Hangi ay?
Ekim.
Ağustos.
Kız, bir sene var harbiden. Ağustos, Eylül, Ekim, 3. Aramızda 9 ay var.
Benle de yarım yaş var.
Evet, göstermek.
Hayır tabii ki de.
İyi, tamam.
41 yaşındayım. 41 kere, 41 kere maşallah deyin bana.
Yengem kendini gizli tutuyor. Maşallah.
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 Maşallah hocam maşallah.
<laughs> O zaman ilk neresi çıktı? Çıkmadı karşımıza hiç yer.
Canım bu mağazalar yukarıda oluyor. Bura amele katı.
<laughs> Amele katı dedi.
Biz halk buradan giyiniyoruz.
Allah'ım, tamam. Yukarıda o zaman Zara'dan başlarız herhalde. Merdivenden çıktığımız gibi Zara'ya geldik.
Şu an Zara yukarı bölümü.
Tamam.
Hiç bakmıyorum.
Hadi bakalım.
Çok iyi.
14 yaş üzeri koleksiyon çıkmış, ona bakacağım. O tişörtlerden kalmıştır umarım. Öykü. Bak Öykü, bulacağım sana bir şeyler, söz veriyorum. Hadi bakalım bakalım. Kendime kapşonlu bir siyah kaban seçtim. Şimdi üst kata çıkıyoruz. 14 yaş üzeri koleksiyona bakmaya gideceğim. İnşallah istediğim tişört vardır. Çünkü çok güzeldi. Üstünde mavi bir şapka falan var. Çok beğenmiştim. Ona bakacağım. Öykü anneannemle birlikte.
Ay kuzen boy dedi. Çok tatlı. Hadi bakalım, inşallah bulurum. Ay şu sivit ne böyle? Çok tatlı değil mi? Of, bir şey diyeyim mi? İnternette gördüğüm hiçbir şey yok. İnternette gördüklerim zaten genelde asla gelince bulamıyorum. Ve daha dün baktım yani. Ay bu da çok güzelmiş. Sence? Ben de beğendim. Gömlek. Şu pantolonlar da çok hoş. Ve sonuç olarak bulamadık. O yüzden biraz üzgünüm. Tişört, aradığım tişört bulamadım. Belki aşağıdadır. Aşağıya daha, bu tarafa daha tam dikkatli bakmadık. Belki buluruz. Çocuk yerine koymamış olabilirler yani. Karışmış olabilir. Hala umut var. Bakacağız. Annemler çocuk bölümünden ödeme yapmaya gittiler. Biz de şimdi Stradivarius'a gireceğiz. Buradan inşallah bir şeyler bulabilirim. Siz bir şeyler bakmıyorsunuz. Siz sadece yanında dolaşıyorsunuz. Hadi bakalım. Ne düşünüyorsun?
Vallahi çok pişmanım geldiğim için.
4 parça şey aldım sadece.
Evet, gidince gösterirsin onları aydınlık bir şekilde.
Evet, daha ayrıntılı göstereyim.
Giyerek gösterirsin. Ayrıntılı. Hangisi?
Öykü, şu Hello Kitty tişörtler nerede kaldı ama ya?
Git onun bul. Git onun biraz büyüğünü bul da gel.
Beğenmedin mi?
Göstersene şunu.
Şunu.
Ya bilmiyorum.
Hayır, bu çok tatlı bence. Öykü.
Ayıcıklı çok güzel ama.
Şu ayıcıklığını bul da gel hadi.
Benim aldığım tişörtü görünce yani.
Hayır, önemli.
Bir de matching olsun diye çantasını da gösterdim. Anneme de kabul etmedi. Gayet güzel ama çantası değil mi?
Olabilir ama bir tişört için çanta alamam. Bu iyi ama.
Beğenmedim ben.
Evet, Belçika'nın sırasından kurtulduk, aldık alacaklarımızı. Şimdi tatlı yemeğe geldik. Bir şeyler de içeriz. Menüye bakacağız birazdan.
Ben Dubai çikolatası yemek istiyorum.
Biz Dubai bıkmadı artık. Biz normalde buraya gelmeden önce annemlere dedik ki bizi Kidzania'ya bırakın dedik.
Bıkmadım.
Ben bu arada Kidzania'ya 10-12 kez falan gittim yani. Kidzania'yı çok seviyorum ben.
Ben 7.
Kidzania'ya bırakın dedik. Onlar da yok ya çok şey falan filan pahalı falan dediler. Kişi başı giriş 1300 lira falan. Ben de şimdi bugün sonunda dedim ki bizi Kidzania'ya bıraksalar daha karlı çıkarlardı. Öyle değil mi ama?
Evet.
Çünkü orada sushi yapar yapar yerdik. Ve benim Kidzania kartlarımda hala para var.
Bu gıda iyi.
Kidzania'da artık kart sistemi geldi. Tüm nakit para içine yüklemiştim ve hala param duruyor. Şimdi tatlı bir şeyler söyleyeceğiz. Arkadaşlar Öykü'nün tatlısı geldi ve ben görüntüsüne düştüm yani.
Ben bunu
Şu an görmeniz lazım bunu.
üstüne düştü.
Yiyebilecek misin bunu?
Öykü bir bekle keşke.
Öykü kaşık bekle. Yiyebilecek misin bunu Öykü?
Siz de yiyeceksiniz ya.
Evet, biz bunu bölüşerek yemekte anlaştık.
Ama yiyebilirim belki.
Ben de böyle bir şey söyledim. İnşallah benimki de bu kadar süslüdür. Evet arkadaşlar.
Tatlılarımız geldi.
Geldiği gibi yedi.
Burada bir tatlı, burada bir tatlı.
Ecrin kruvasanına bakın. Ne 3 kişilik zaten bu. 3 kişilik. Bu da 2 kişilik falan yani.
Evet.
Ben bunu tek bitiririm.
0,5 yaparım.
Niye? Benim
Ben bitiremem çünkü çok beğenmedim.
midemde tatlı kurdu var.
Evet.
Bitirir beni. Ben bitiririm.
<laughs> Annemler de şurada oturuyor.
Evet, yine bir şey yerine geldik. Kamerayı devraldım çünkü hiçbir şekilde şu an neye bakıyor?
Anne
Evet.
bunlar çok güzel. Bak bu yardım bak.
İyi de sizin buna ihtiyacınız yok yani cildinizin. Zaten o markanın da ürünleri var bizde.
Ama sarı sirke stili yok. Bir siyah nokta maskesi mi alsak?
Ay.
Tamam.
Ay. Başka şey.
Ama şu Maybelline'in yeni tintlerini... Ne?
Tint.
Ben...
Tint ne ya?
Tamam.
Maybelline'in tinti ne?
Tamam.
Tamam, tamam.
Buraya bakıyorum.
Bakıyoruz. Buraya bakıyoruz. Bak bu Maybelline'in şeyleri var.
Çok seviyorum. Ben saçlarım gerçekten artık doğru düzgün olmak istiyorum.
Ha.
Artık yakmayacağım. Saçımı doğala bırakacağım.
Sen saçını doğallığa bırakacaksın.
Aha bak.
Doğallığa bırak diye Dyson'ı aldık. Hala üstünden çıkın.
Alabilir miyim?
O ne?
Bu şampuandan alıyoruz.
Niye?
Tamam.
Tamam mı?
Bitince alırız.
Ama bitince.
Hayır, alalım.
Aldık. Bu kırmızısını aldık.
Gittiniz keratinle şampuanla. Keratin şampuan almak ne? Ya üstüne bir bakın, içeriğini
Bu arkadaş aldı.
Son zamandı.
okuyun. Bir bakın okuyun alın
Son.
Tamam, al bir tane şampuan.
yani. Siz böyle elinize geleni alacaksınız.
Bir tane turuncu al.
Turuncu al.
Bir tane. Bilmem. %50 indirim mi varmış?
Anne şunlardan.
Şampuanlarda mı? 250 TL. Al sen de lazımsa al.
Anne şunlardan hep denemek istedim. Ama hiç deneme.
Ama küvetimiz yok zaten. Biz onu deneyecek.
Ama şu eğer küvetli bir otele gidersek alacağım bundan bir tane.
Ha. Tamam. Şunlar ne?
Çok denemek istiyorum.
Şunlar ne? Bunlar ne? Vücut losyonu mu? Bom.
Evet, alalım mı? Çok tatlı.
Hayır. Aa, şu sabunlara bakın.
Oh my god.
Çok tatlılar. Ona gerek yok Öykücüğüm. Onlara sonra bakarız. Gel aşkım. Gel.
Tamam anne.
Şu tarafa gidelim. Gel şuradaki şeylere bakın.
Ama ayak maskesi buldum sana.
Ben ayak maskesi istemiyorum. Allah sizi kahretmesin. <laughs> Gel gel buraya gel. Bak burada neler var.
Ya ben daha demin çok tatlı bir şey beğendim arkadaşlar.
Göz şeyi maskesi, gözaltı maskesi.
Oh my god. Alabilir miyim?
Bak, hayır, incelemek yok sende. Göz maskesi var diyorum, alabilir miyim diyorsun.
Anne. <laughs> Anne alamak istiyorum.
Hayır, o ürünün ne olduğunun bile farkında değilsin.
Anne ben hiç göz maskesi denemedim.
Ama bak
Bir kere denemek istiyorum.
ne diyor?
Bir kere deneyeyim sadece.
Ama yani pahalı yani. 100 lira.
Kaç? Peki şunu alabilir miyim bari?
Ne?
Neye bakıyoruz arkadaşlar? O ne?
Bunu alabilir miyim?
O ne kadar?
Hem gloss hem de şey var.
149 lira.
Alayım mı? Bir denemelik.
Ya ne yapı var olabilir bunda ya? Bir sürü şey aldık zaten.
Lütfen. Bir tane alayım.
Hayır.
Başka bir şey almayacağım. Söz.
Daha ne bunları aldın? Maskeyi bırak.
Bir tane maske aldım.
Bir maskeyi tercih edeceksin o zaman.
Ya.
Evet.
İyi tamam, bunu bırakıyorum.
Maske sen bırak. Şu şey ne? Şu bakım şey ne?
Arkadaşlar şu da var.
Ne?
Aa, dur, kırmızısı da var bunun. Hangisini alayım? Bu hangi renk ki acaba?
Ne ki o şu an içinde? İçinde ne olduğunu da bilmiyoruz biz.
Bunda şey gloss var böyle sürmelik.
Ha.
Bunun altında da böyle gloss var üstüne. Şey. Hangisini alayım? Bir tane kırmızı var, bir tane yeşil var.
Bilemedim. Bilemedim. Masal nerede?
Kırmızı alacağım.
Bak burada NYX'in bütün şeyleri var. Ay parlak parlak. Çok güzel. Gel şuraya bakalım.
Ben her yerde aslında şey arıyorum arkadaşlar.
Ne?
Soyulabilen ruj arıyorum.
Neden?
Ama hiçbir yerde yok. Çünkü böyle soyuyorsun ve kalıyor bir gün falan.
Allah Allah.
Çok güzel.
Gel şuraya bakalım gel. Buraya bakıyoruz şimdi.
Arkadaşlar çakma Sol de Janeiro var.
Bakayım. Arada fiyat farkı vardır bayağı.
149.
Belki de baksana içerikleri aynıdır arkadaşlar. O yüzden bir şey pahalı diye almanıza gerek yok.
Bence de. Veya şekline göre almanız gerek.
Burada size bir kamu spotu vermiş bulunmaktayım. Gel. Aldık ki biz.
Ama hayır, çok değişik değil mi rengi?
Neyi? Onlara evet. Aa, burada rimel mi? Burada maskara mı bu?
Bakayım.
Galiba bordo maskara.
Değil herhalde.
Bence bordo maskara. Masal nerede? Gel masal bulalım. Evet, elimiz kolumuz doldu ve gidiyoruz şu an.
Evet, taşıyamıyorum.
<laughs> Watsons'tır, Zara'dır, Bershka'dır. Hiçbir yeri boş geçmedin Masal.
Ama bir şey diyeceğim.
Ha.
Biz demedik mi Kidzanya'ya girelim? Daha kârlı çıkıyordu.
O Kidzanya'da oynayıp bitecekti ama gel buradan.
U10. U10.
Kidzanya'da oynayıp bitecekti ama bunlar yanınıza kar kalacak, öyle düşün.
Ben harcar giderdiniz ama bu evinize kaldı.
Evet.
Ama Kidzanya'ya gitsek girecektik şimdi oraya pizzamızı yapıp yiyecektik, sushi'mizi yapıp yiyecektik. Yemek masrafı da olmayacak.
Şimdi neyse gidince bir de size gösterir arkadaşlar.
Evet, denemeleri göstereceğim.
Denemeli gösterirler beraber. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Geldik. Şimdi aldıklarımızı gösterelim.
Yanıyorum. Evet, ondan önce bir topuz tutorial yapayım mı?
Ne yap?
Instagram Reels'ımdan herkese. <laughs> Yes.
Evet.
Çok yapasım geldi. Bakın, ben çok seviyorum bu topuz yapmayı.
Ha.
Gördüğünüz gibi şöyle.
Evet, görüyoruz biz şu an.
Şöyle daha sonra bunu aldınız.
Görüyoruz.
Böyle oluyor.
Evet.
Sonra da buraya geçiyor. Şöyle şunu topuzun mükemmelliğine bakın.
Oo, çok. Evet. Çok güzel oldu.
Ah. Neyse artık bunları göstereyim.
Haydi.
İlk önce sen buyur göster kendini.
Aldıklarımızı gösteriyor kişi.
Evet. Ben bir tane böyle bir şey aldım. Ablamda da vardı. Ben onun siyahını aldım.
Evet.
Bende kahverengi var.
İnşallah bana da olur.
Anne.
Ya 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 ya.
Annem beğendi. Bundan aldık bir tane.
Evet. Sonra.
Yavaşlıyorum.
Bir tane bundan aldık. Böyle delete t-shirt.
Evet. Başka?
Bir tane bundan aldım. Bu arkası.
Oo. Evet.
<laughs> Başka bir de bunu
Başka?
Ben sakız insanıyım diyorum.
aldım.
Bir de onu aldık. Evet. İnşallah bunlar olur bu arada.
Şimdi ben gösteriyorum. Ben şöyle göstermek istiyorum.
Göster.
Ben de sakız alacağım.
Stradivarius'tan böyle bir gri düz eşofman aldım. Bildiğiniz eşofman yani.
Anne ister misin sakız?
Onları da bir deneriz.
Anne sakız ister misin?
Çünkü benim eşofmanım yok. Gri normal eşofmanım yoktu.
Ver ya da bir tane isterim.
Daha
Evet.
Ben.
sonrasında yine Stradivarius'tan böyle bir I love Cowboy tişört aldım.
Ne yazıyor?
Cowboyları seviyorum yazıyor. Çok şeker.
Evet.
Zara'ya geçelim. Böyle bir kapşonlu kaban aldım siyah. Bu arada bedeni large.
Evet. O nasıl oldu? Bana olur mu merak ediyorum. Deneyeceğim.
Şöyle düşünün.
Evet.
Kapşonu da şöyle kapanabiliyor.
Güzel.
Ben bayıldım açıkçası.
Başka bir şey almadın herhalde.
Aldım.
Ne oldu?
Gossip Girl tişörtü aldım. Bunu artık almam gerekiyordu yani.
Evet.
O kadar hakkını vermem gerekiyordu. Ve bunu da aldım.
Bu kadar mı alışveriş?
Bak size gösterelim.
Tamam. Watsons'ı göster.
Şu şampuan ve kremi. Herkes diyordu ki çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aldım.
Evet.
Çünkü annem keratinli şampuan almış. O da güzel.
Evet.
Benim şeyimi göstermedin umarım.
Ama bu daha güzel. Bak bay bay makas diyor. Demek ki kırıkları alıyor yani. Çok güzel. Kokusuna bakın arkadaşlar.
Başka?
Ben gösterebilir miyim ne aldığımı?
Göster.
Kokla.
Oh.
Evet.
Evet, ben bundan aldım. Çok değişikti.
Çok güzel.
Şöyle açalım. Açalım.
Oje var.
Şöyle. Geldik.
Ayağına Emir.
Bir tane de
Aseton var. Çok tatlı.
böyle. Bunu da gloss var.
Bu nasıl bir paket?
Gel yatağa çık, yatağa çık gel.
Bastırıyorsun onu.
Evet, ben basacağım.
Başka? Yara bandı.
Prenses yara bandı. Ben aldım bunu.
Öykünün yara bandı.
Çok gerekli şeyler almışız. Ama şu iki tişörte bayıldım.
Anneanne gel.
Evet.
Aslında Bershka'da bir sürü tişört vardı ama
Ya bir şey olmaz, gel.
Ha. Ay.
almadım.
Evet arkadaşlar. Hadi bitir, alışverişinin sonuna geldin artık.
Evet, çünkü Ecrin'le ödev yapacağız.
Evet.
O zaman veda ediyorum size. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla alışveriş videosunu istiyorsanız yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoş geldiniz kanalıma.
Evet.
Bugün anneannem, ben, Öykü, Ecrin anneanneme bazı markaların ve uygulamaların isimlerini okutacağız.
Okutacaksınız. Bunların da ağzında su olacak.
O sırada gülmeme challenge yapacağız.
Gülmeme challenge gibi bir şey olacak.
Evet.
Hepsinin yayını.
Evet. Hepiniz, Ecrin burada, anneanneleri burada. Şimdi bilgisayar babaannesi oluyor Ecrin'in.
Onun babaannesi.
Hazır tablette ilk şeyi açacak Öykü. Önce ağzınıza suyu doldurun. Suyu doldurun bakayım önce. Evet. Suyu doldurdunuz. Bunlar zaten hık desem güler. Dolu mu hepinizin ağzı? Şimdi ilk şeyi göster bakayım. Gösterdin mi? Evet. Oku bakalım. Evet.
Christian
Ne yapıyorsun?
Laboratuvar mı? Laboratuvar. Ne değil okunuyor bu?
Ne diyor? He?
Ben tam bilmiyorum. Ben tam doğru okunuşunu bilmiyorum.
Chris.
Sayın abi.
Dur bir
Christian
Sayın doldur.
Christian Louboutin.
Şöyle bir şey. Diğerine geç.
Tamam, diğerini geçeceğiz. Şimdi herkes ağzına suyu da doldursun. Doldurdu mu? Doldurdu mu? Oku bakayım.
Balenciaga.
Balenciaga.
Neymiş bu?
Balenciaga.
Aha.
Balenciaga.
Balenciaga.
Balenciaga'mış yani.
Lan sen sus lan. <laughs>
Yani ben
Evet, şimdi ağızları doldurun. Dur, doldursun herkes suyla. Doldurdu mu? Hepiniz de maşallah boşaltıyordunuz. Şimdi üçüncü markamızın ismi geliyor.
Pierre Cardin.
Oo, bildi bunu, bildi. Evet, bildi. Bir puan. Şimdi diğerine. Ha. Ne?
Sanpuat mı?
Ne?
Sanpuat mı? Pukat mı? Ne bu? <laughs>
Oku.
Snapchat.
Sana paç.
Helal. Ay ana şunu az öne alsana, tablet ıslandı.
Şimdi bu neydi?
Doldurun ağızları, doldurun. Evet. Ne? Üçüncüye geçti. Evet.
Katrandivas mu? Rus mu? Rius.
Oku.
Stradivarius mu?
Evet. O, oldu. Oldu.
Oldu mu?
Aha.
Tamam.
Öbürüne geç.
Sen niye gelmiyorsun?
Sephora.
<laughs>
Bildin mi?
Evet, Sephora. Aynen. Hadi.
Subway Surf.
Ha, dur, su.
Allah'ım yarabbim.
Dur, suları doldurun. Suları doldurun.
Bildim yani bunu, değil mi?
Bildin, bildin.
Tamam.
Evet. Evet.
Kapcut.
<laughs>
Kapcut. Doğru değil mi? Kapcut.
Capcut.
Capcut diye mi okuyacağız?
Capcut.
C'leri K diye okuyoruz. Capcut.
Burada da çatlıyor arkadaşlar bir tanesi. Cem Bey, nasılsınız?
Değil mi?
Dur.
Guerlain.
Ne?
Guerlain.
Siz biliyorsunuz mu kız bunun okunuşunu?
Lain.
Biliyorsun. Dur.
Guerlain.
Ha, tamam, öbürüne geç.
Lamborghini.
Hı.
Ay, beni alay ettiniz.
Hmm.
Emir, Emir ben okuyamıyorum.
Evet.
Locin tane. Lo icin tane.
İnci taneleri. Tamam, öbürüne geçin. Dolu mu ağzınız? Dur bekle. Dur bekle. Evet.
Airband.
<laughs>
Airband. Doğru mu?
Eğil bir. <laughs> Dur bekleyin. Doldurun ağzınızı.
Emir.
Doldurdunuz mu?
Pul ve B R.
<laughs> Peki, hadi.
Pul ve B R. Doğru mu? Doğru.
Dur şimdi geliyor, geliyor. Dolu mu ağızlar?
Ecrin dolu mu?
Hadi.
Espresso Lab.
Tamam, diğerine geç.
Yok.
Aa, diğeri yok. Bu kadar mı? Ne?
Biraz daha aç.
Nereden açacağım ki? Siz açın.
Ay dur aman ıslanmasın şunlar. Allah ıslandı tablet.
İlan geç.
Geçilo.
Nereye geç basıyoruz?
Kanka bulsana.
Biraz aşağıya sarkmış.
Düdüklü aşağı mı sarkmış?
Ay bir şey olmaz.
Biri bana peçete getirebilir mi?
O bir şey olmaz. Sen fırçanı indirdin mi?
Çenem full su şu an.
Öykü seni bir pis...
Evet, set arkası da geldi. Temizliği yapıyor. Şu an set arkasındaki çalışan.
Nereye gitti gitti.
Ağzına suyu aldı mı?
Hı hı.
Başlıyoruz, evet.
Lisey Miyeka Miyaka İsse Miyeka.
Evet.
Louis Vuitton, Louis Vuitton.
Evet, oldu.
Bildim mi?
Evet. Demek ki onu geç, onu ha, altı yok o.
Moschino, Moschino, Moschino. Öyle yazıyor. <laughs>
Evet, başka?
Bal, Main, Balma.
<laughs> G.
Diyan, Dior.
Evet, doğru. Evet.
Kıryola, Krayol, Krayolan.
Hı hı.
Pierre Cardin.
Evet, oldu.
Cihanel, Helena Rubinstein.
Ha.
Ralph Lauren. Burberry. Burberry. Lancome. Kaşrel.
Ha. Yeter mi? Okudu. Kız suların içine ettin be. Bütün burnuna soktu suyu. Ay vallahi billahi midem bulandı benim.
Tamam mı çocuklar?
Evet, tamam.
İyice öğrenmişim mi? <laughs>
Öğrenmişsin.
Evet.
Evet, tebrik ediyoruz.
Ha.
Evet, tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bir dakika.
Yeni videoların devamını diliyoruz.
Evet.
Neyin?
Yeni videoların devamını diliyoruz.
Yeni videoların devamını diliyoruz.
Bizi seyretmeyi unutmayın.
Bizi seyretmeyi unutmayın. Yeni videoların devamını diliyoruz.
Öykümü seyretmeyi, masalımı seyretmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Ece!
Ecik sev gene.
Ya hayır!
Azıcık sev ne olur.
Hayır!
Ne oldu ya?
Ya Ece yapma ya!
Azıcık sev.
Bırakayım mı?
Hayır! Ece!
Bir kere dokun. Bak bu anı kameraya çekeceğim. Bir kere dokunacaksın. Dokun.
Hayır, hayır! Ece! Çıkarım.
Ecrin!
Ece!
Ecrin!
Hiçbir işe yaramaz değil mi?
Ecrin!
Hadi Ece. Leo!
Bir kere dokunuyor.
Ece! Leo! Ece!
Arkasını sev, arkasını kız, korkma kızım.
Ha, bak bir şey yok. Ha, bravo.
Ecrin niye aldın? Ecrin, al şunu Ecrin.
Vallahi suyunu oldu sürekli.
Rezil olduk.
Ha, rezil olduk baba. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.